Merhaba, ben Gürkan. Yaklaşık iki senedir dijital pazarlama ile uğraşıyorum. Dijital pazarlama alanında iş yapıyorum. Bugün birazcık dijital pazarlamanın neden sizin için mantıklı olabileceği, dijital pazarlamanın neden yapılabileceği, dijital pazarlama sektörünün neden sizin hayatınızı değiştireceği hakkında konuşacağım ve dijital pazarlamanın iş mantığından bahsedeceğim. Daha sonrasında da dijital pazarlamaya eğer uzaksanız e, sıfırdan nasıl ilk hiçbir şey bilmeyen birisi olarak A'dan Z'ye, yani müşteri alımına kadar ki süreçle ilgili de bir eğitim video serisi çekeceğim ama öncesinde dijital pazarlama ne, ben ne yapıyorum, neden çok önemli, neden şu an, tam şu an yapılması gerekiyor anlatacağım. Şimdi dijital pazarlama, her şeyden önce neden dijital pazarlama çok önemli? Çünkü pazarlama bildiğiniz gibi çok çok geniş bir alan, yıllardır yapılan bir alan. Zaten okulları olan, işte insanların reklamcılıkla uğraştığı, basın, yayın yapılan bir alan. Dijital pazarlama bunun yeni bir versiyonu, yeni bir alanı. Ee, daha henüz beş altı senedir lügatta olan ve herhangi bir okulun henüz yeni yeni eğitim verdiği ya da hiç eğitim vermediği bir alan. Bu yüzden dolayı aslında bir uzman yok. Yani hani dijital pazarlama uzmanıyım yirmi senedir diyebilecek bir insan yok. Evet, yirmi senedir internetle uğraşıyor olabilirsiniz ama dijital pazarlama işte algoritmalarıdır, bu yapay zeka sistemleridir vesaire çok çok yeni kavramlar. Bu yüzden dolayı şirketler arayış içinde fakat alabilecekleri, hani şu adam sizin işinizi görür diyebilecekleri bir alan olmadığı için alan çok çok boş. Ee, aynı zamanda bu şirketlerin yanında şirket, şirketlerin çoğu dijital pazarlamanın aslında ne olduğunu bilmiyor. Şöyle bir istatistik vereyim. Dünyadaki şirketlerin, yani dünya sadece Türkiye değil, yüzde biri sadece dijital pazarlamayı etkin olarak kullanıyor. Ve sadece yüzde beş kadar dijital pazarlamanın mantığına hakim. Yani pazar o kadar boş ki ve aynı, aynı zamanda dünyadaki tüm şirketler arasında, yani herhangi bir işte restoranından alım satımı, ayakkabı satıcısına kadar düşünün. yüzde doksan beşi normal pazarlama, işte basım yayın tekniklerini kullanıyor. Yani aslında pazarlama sektörleri arasında çok büyük bir dengesizlik var ve dijital pazarlama aslında normal pazarlamacılığı muhtemelen on sene içinde ezip geçecek ve üstüne bina edilecek bir pazarlama alanı. Şimdi böyle bir boşlukta herhangi bir okulun adam yetiştirmediği, çok çok büyük ihtiyaçların olduğu bir alanda dijital pazarlama hem çok size gelir kaynağı olarak çok büyük para kazandıracak hem de çok kısa sürede bir yerlere gelebileceğiniz, zaten çok fazla insanın ihtiyacı olduğu bir alan. Şimdi böyle olunca dijital pazarlamaya odaklanmak, kısa sürede zaten sonuç almak mümkün. Bu yüzden çok çok önemli dijital pazarlama. İlk müşterinizi sıfırdan başlayarak ben yaklaşık bir buçuk ayda aldım. Ve baktığınız zaman hani bir okulun size dört senede eğitim vermesi gerekiyor. Daha sonrasında bir staj yapmanız lazım. Sonra meslek hayatına başlayacaksınız ki meslek hayatı zaten sabit maaşlı vesaire gibi. E, dijital pazarlamada aslında yaptığınız iş, yaptığınız iş aslında bir şirket için çok çok önemli olsa da sizin çok vaktinizi almayacak bir iş. Yani öğrendikten sonra dijital pazarlama aşamasında gerçekten istediğiniz hayat tarzına sahip olabileceğiniz, her yerden çalışabileceğiniz, bir ofise bağlı kalmadan, insanlara bağlı kalmadan, işte şirket görüşmelerinizi işte Zoom'dan, Skype'dan yapabileceğiniz, bilgisayardan her şeyinizi halledebileceğiniz bir alan. Böyle olunca dijital pazarlama aslında Şu an gerçekten bir sermayeniz yoksa, işte öğrenmek istiyorsanız, çok çalışmaya hevesliyseniz bu en azından öğrenme sürecinde, daha sonrasında müşteri bulma sürecinde vesaire en azından bir altı yedi ay ben çalışırım, odaklanırım diyorsanız çok geri dönüşü olan ve belki de sizin hayat, hayatınızı tamamen kökünden değiştirecek bir alan. Bu yüzden dijital pazarlama çok önemli. Şimdi dijital pazarlamanın içeriği ne? Yani Instagram'dan post paylaşmak şirketler için, işte on dokuz Mayıs'ta post paylaşmak bir dijital pazarlama mıdır? Ee, dijital pazarlama çok çok geniş bir alan. Elbette ki e, Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan post atmak bir dijital pazarlama değil. Yani şirketin içine bir poster asmaktan pek bir farkı yok. Dijital pazarlama dediğimiz olgu dışarıdaki billboardlara asılan, işte televizyonlara gösterilen reklamların daha da kişiselleştirerek, yani kişiye özgün, belki bir kitleye özgün hale getirilerek e, insanların doğrudan önlerine her gün belki üç dört saatlerini geçirdikleri e, o araçlara, işte telefonlara, tabletlere, bilgisayarlara getirmek ve daha sonrasında bunları ölçmek. Yani mesela billboardlarda bir reklam veriyorsunuz. Aynı anda şehrin yüz yerine billboardlara reklam verdiniz. on gün sonra satışlarınız arttı, artmadı. Fakat hangi billboarddan satış geldiğini bilmiyorsunuz. Hangi billboardun daha, daha etkin olduğunu bilmiyorsunuz. O satışların artmasının sebebi billboardun, onu bile bilmiyorsunuz. Fakat dijital pazarlamada en küçük, yani o sizin gönderdiğiniz herhangi bir kişinin dahi o reklamı açıp açmadığı, işte verdiğiniz reklamın kaç dakikasını izlediği, kaç saniyesini izlediği, reklamdaki o, e, sizin o Instagram'da gösterdiğiniz reklamı açtıktan sonra o reklam üzerinden bir şey satın alıp almadığı e, dahi görebiliyorsunuz ve reklam verirken de mesela siz kalem satıyorsanız bu kalemi sadece kalemle ilgili olan insanlara gösterebiliyorsunuz. Yani aslında dijital pazarlama dediğiniz şey tamamen kişiye uygun, ölçülebilir bir pazarlama alanı. Yani bu kadar mantıklıyken bir şirket, mesela bir şirketle konuşurken şu an mesela bir müşterimizle konuşuyoruz. iki milyon euro civarında bir ciroları varsa, yani bunu sadece geleneksel pazarlamayla iki milyon yapmış bir şirketi beş milyonlara, yedi milyonlara açmamanız söz konusu bile değil. Yani o kadar çok para bırakıyorlar ki insanlar masada. Siz e, dijital pazarlamacı olarak insanlara bu fırsatları gösterdiğiniz zaman insanların size vereceği aylık on bin, yirmi bin T L'lik maaşlar gerçekten hiç göze batmıyor. Yani insanlara zaten aslında dijital pazarlamada bunu veriyorsunuz. Bir hizmet öğreniyorsunuz. Yani dijital pazarlamada size e, az önce bahsettiğim yani kişiye özel reklamlama taktiklerini elbette e, öğreteceğim ve bunlar zaten bir video sığamayacak kadar fazla ve çeşitli. Yani bunun mantalitesini anlamak, bir insanın, bir müşterinin bakış açısı nasıl olur, bir insan nasıl yönlendirilir, funnel nasıl kurulur, huni e, teknikleriyle insanlar nasıl müşteriye dönüştürülür, elbette ki birçok tekniği var. Yani bu yüzden zaten aslında para eden, zor, e, zor olmasa bile öğrenilmesi gereken bir alan. Bu yüzden çok insan açığı olan, bu yüzden uzmanın olmadığı bir alan ve çok da yeniliklere açık bir alan. Yani çünkü çok E, keşfedilmemiş bir alan diyeyim. Çünkü hani şey belli değil, A noktasından giderseniz D noktasına, oradan E noktasına ulaşırsınız gibi bir yol haritanız da yok. Tamamen sizin kendi vizyonunuza bağlı, öğrenmenize bağlı, çalışmanıza bağlı, strateji üretmenize bağlı olarak ucu, ucu açık. Ve en güzeli de tamamen size bağlı olarak, yani siz bir dijital pazarlamacı olduğunuz zaman evet bir şirkete girmek de bir çözüm. Ben yaklaşık iki üç ay bir şirkette çalıştım. Sadece bir şirkette ama genel olarak yaptığımız şey dijital pazarlamacı olarak gelen şirketin stratejilerini geliştirerek onlara reklam ve dijital pazarlama stratejisi sunuyoruz. Genellikle stratejilerimiz iki aydan altı aya kadar uzunlukta oluyor ve altı aylık sözleşme imzalıyoruz gibi ve bu sadece bir müşteriyle. Aynı anda ne kadar müşteriyle imzalayacağınızın bir sınırı da yok. Yani hani asıl zaten hayatımızı değiştirecek olan o dijital pazarlamayı bu kadar kuvvetli, bu kadar güzel ve hayat değiştirici bir iş alanı yapan da bu. Ya dediğim gibi o dijital pazarlama mantığında zaten karşılıklı kazan kazan sistematiği çalıştığı için, yani sizin bir şirkete gittiğiniz zaman bir şeye ikna etmenize de gerek yok. Yani hani şunu yapmamız lazım, bunu yaparım, hadi bana bir şans ver demenize gerek yok. Gittiğiniz zaman evet ilk e, yaklaşık bir üç beş şirket kadar bir ücretsiz çalışmak işleri çok hızlandırıyor. Diyorsunuz ki ücretsiz çalışalım. İşin sonunda ben size işte strateji üreteyim. iki hafta bir bakalım. E, işte ne hedef koyuyorsunuz? Elbette ki satışlarını bir anda ona katlamayı bekleyemezsiniz ama ne hedef koyuyorsunuz? İki haftada bir bakalım. Eğer iyiyse iki haftalık işte bir aylık sözleşme imzalayalım. üç beş taneden sonra artık bir e, sağlam göstereceğiniz kanıtlarınız, işte beş altı kişinin zaten hayatını, işi, işini, cirolarını çok çok değiştirmişsiniz ya da o hedef neyse onu değiştirmişsiniz. Ondan sonrası da işler çok çok kolaylaşıyor. Yani e, mevzu elbette ki de dijital pazarlamanın kısa yoldan zengin olmak ya da hedef ulaşmakta hani kestirme olduğu için de anlaşılmasın bu video. Kesinlikle dijital pazarlama bir kestirme yol değil. Bir uzmanlık, yani bir öğrenilmesi gereken, üzerinde uzmanlaşılması gereken, kafa yorulması gereken bir alan. Şu anda çok mantıklı ve çok e, karlı olmasının sebebi henüz bilen kişinin, uygulayan kişinin çok az olması ve sektörün, yani iş, e, dünyadaki şirketlerin henüz buna çok çok yabancı olması, çok çok eksik olması, insanların buna ihtiyacının olması ve bunun yavaş yavaş fark ediliyor olması. Yani Türkiye'de de görüyorsunuzdur. Yavaş yavaş şirketler bir şekilde sosyal, dijital e, ortamlara girmeye çalışıyor. Hele ki bu pandemiden sonra, e, koronavirüsünden sonra şirketler çok daha büyük bir yarışın içine girecek. Yani hepsi bir gözükme çabasına girecek, hepsi bir var olma çabasına girecek dijital ortamlarda. Ve bunda tamamen sizin e, payınız, belki de şirketteki en önemli kişi haline geleceksiniz bu geçiş süreçlerinde. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmamak lazım. Yani ne iş yapıyorsanız yapın, ek iş olarak okuyor olabilirsiniz. Yaşınız küçük olabilir, yaşınız çok çok büyük olabilir. Hiç fark etmez. Eğer birazcık e, vakit ayırabilirim diyorsanız, girişimcilik ruhunuz varsa ve fırsatları değerlendirmeyi seven biriyseniz, e, sadece yan iş olarak bile yapabileceğiniz, diyorum ya, sadece bilgisayarınızdan çalışabileceğiniz bir alan. Konuyla ilgili sorunuz olursa lütfen aşağı yazın. Herhangi e, dijital pazarlamanın e, sistematiğiyle ilgili kafanıza takılan e, bir şey varsa lütfen sorun.
Çok çok giriş, çok temel, yani hiçbir ayrıntı, detaya girmediğimiz bir video oldu. Ben diğer videoda e, dijital pazarlamanın neresinden baktığımızda, çünkü dijital pazarlama dediğimiz şey de çok geniş bir konu. Yani bunun e, Facebook'ta kullandığınız paralı e, reklam tekniklerinin ve algoritmasıyla Twitter'da kullanacağınız, Google'da kullanacağınız, Google'un içinde kullanılacak değişik algoritmalar, işte shopping algoritmalarıyla işte text algoritmaları, text reklamlarının, işte yazı reklamlarının algoritmaları çok çok farklı. Facebook kendi içinde on iki on üç farklı reklam çeşidi barındırıyor zaten başlı başına. Ee, çok karışık değil ama öğrenilmesi gerekiyor. Dediğim gibi vakit ayrılması gerekiyor. Aslında birazcık karışık olması, üzerine düşürülüyor olması, düşürülmesi gerekiyor olması çok büyük de bir avantaj. Neden? Çünkü öyle başlayıp hani beş günde usta oluyor olsanız elbette ki kimse gel seninle bir anlaşma imzalayalım, bize bunu öğret, bize bir strateji üret demez. Çünkü herkesin çalışanı var. Yani sizin, e, sizin öne çıkacak çıkıyor olmanızın sebebi zaten belli bir konuda ustalaşmış olmanız ve bir şirkete gittiğiniz zaman şirketteki birinin ya ben bunun yerine eleman alayım, onu yetiştireyim, pazarlama üretsin mevzularına girmemesi. Yani bu yüzden karışık olmasını da avantaja çevireceğiz. Ee, bu şekilde umarım anlatabilmişimdir mevzunun önemini, kendisini. Yani hiç de zor değil. Eğer kafanızda büyü-, büyüyen bir noktadaysa hiç büyümesin. Eğer zaten böyle bir işi zaten yapıyorum diyorsanız yan iş olarak yapabilirsiniz. Yani benim günde iki üç saatimden fazlasını almıyor. İlk başta hariç, ilk altı ay gece gündüz çalıştım. Uz-, ustalaşıp, uzmanlaşıp insanların önüne çıktığım zaman konuşurken detaylarına girebileyim, e, tam olarak istediklerine cevap verebileyim, soruları olduğunda hiç takılmayayım diye çok çalışmıştım ama sonrasında şu an iki üç saatimden fazlasını almıyor. Ee, daha sonrasında zaten bir ekip kuruyorsunuz, şirketleşiyorsunuz, kurumsallaşıyorsunuz, yanınızda çalışan insanlar oluyor, iş yükünüz çok çok azalıyor. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ben bununla ilgili yeni detaylı bir video çekeceğim. Ee, umarım o da faydalı olur. Ee, görüşmek üzere.